İsmail Filiz bin dokuz yüz seksen senesinde Çankırı'da doğmuştur. Ailesinin ilk çocuğudur. İlk ve orta öğrenimini ve lisenin bir kısmını Çankırı'da tamamlayan Filiz, Samanyolu Koleji ve Ankara Gazi Anadolu Lisesi'nde orta öğretimini tamamladıktan sonra Ankara Başkent Üniversitesi'nde eğitimine devam etti. Babası Hüseyin Filiz aynı zamanda AK Parti'nin Ankara Yönetim Kurulu üyesidir. Ailesinin ahşap ve çelik kapı fabrikası, benzin istasyonu ve inşaat şirketleri vardır. İsmail Filiz, Kenan İmirzalıoğlu'nun başrollerde oynadığı Ezel dizisinde Ezel karakterinin ameliyattan önceki halini yani Ömer karakterini canlandırdı. İlk kez oyunculuk yapan İsmail Filiz, işletmeciliğini yaptığı benzin istasyonunda Kenan İmirzalıoğlu'na benzerliğinden dolayı teklif aldığını söylemektedir. İsmail Filiz dokuz Temmuz iki bin altı tarihinde Evren Filiz ile evlendi. İsmail Filiz eşinin bir magazin programına verdiği röportajda kendisine çakma Ezel diyerek küçük düşürdüğünü ileri sürerek Haziran iki bin on bir yılında boşandı. Boşandığı eşi on Temmuz iki bin on üç tarihinde lösemi hastalığından vefat etti. iki bin on bir yılında yönetmenliğini Ömer Varga'nın yaptığı Anadolu Kartalları filminde Üsteğmen Tunç Sözeri rolünü canlandırdı. Engin Altan Düzyatan, Çağatay Ulusoy, Özge Özpirinçci, Hande Subaşı, Alpay Kemal Atalan, Alper Saldıran ile birlikte oynadı. iki bin on altı Şubat ayında Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu Survivor yarışmasında yer alacağı konuşuluyor.